Merhaba arkadaşlar. Microsoft Excel üzerinde yine bir çözüm çalışması. Senaryomuz şöyle. İki tablomuz var. Biri maliyet tablosu, biri de sipariş tablosu. Burada ürünlerimin çeşitli tarihlerde alındığı fiyat var. Diğer sipariş tablosunda ise yine bir siparişte buradaki maliyet tablosundaki fiyatının getirilmesi söz konusu. Yani 17 numaralı ürünümüz şurada, sanıyorum burada görmüşsünüz. 3.1'de alınmış 148 liradan. Biz onu 1.2'de sipariş edeceğiz. Fakat maliyet olarak 1.2'de bir maliyet göremiyorum. Yani birebir birleştirip bir düşey ara senaryosu, yani düşey ara eleman VLOOKUP choose birleşimine bakarsınız. Bununla olmayacaktır. Aynı şekilde bir ürünün renk kodu gibi değil. Bu tarih tutmadığına göre o zaman 3.1'deki tarihi bana getirmeli. Burada çeşitli çözümler olabilir elbette. Ama ilk aklımıza gelen çözüm bunları birleştirip ürün kodu ve tarih sıralamasına koyup daha sonra indis kaçıncıyı yaparak kaçıncıdaki sanıyorum 1, yani küçüğünü bulma. Tam eşleştirme yok. Bir küçüğünün bulunması. Yine çapraz arada biliyorsunuz onun da eşleştirme seçeneklerinden bir küçüğünün bir öncesinin bulunması şeklinde eşleştirme yaparak bir çalışma olacak. Tabi aynısının üzerinde verileri sıralamayabiliriz. Başka bir tabloya bu veriyi çekerek orada sıralayabiliriz. Yani bir yerde girilen bir yerde bu olabilir. Girilenden sıralanarak çekilerek bu işlem yapılabilir. Ben bir tane yine şuraya çözüm diye çoğaltayım. Birleşik alan oluşturuyorum. Şöyle BR diyeyim vaktinizi almamak için. İkisini birleştiriyorum. Ampersand birleştirmek. Tarih formatını değiştirmeme gerek yok. Hani tarih 44.000 vesaire olmasında problem yok. Ve tablomu da tabi bunların tablo yapılması falan olabilir. Yeter ki çözüm işinize yarasın ya da çözüm size fikir versin. Tekrar geliştirmek, yeni fonksiyonları kullanmak, filtre falan filan, tabloları, alanları tablo yapmak söz konusu olabilir tabii ki. Sıralıyorum. Birleşik alana göre sıralayacağım. Seçmeme rağmen neden gelmedi? Bir açayım. Ha, geldi. BR'ye göre sıralandı. Tamam. Şimdi dikkat ederseniz Birebir 17'nin karşılığı yoktu 1-2'de, 17'nin 1-2'de. Orada şu birleşik alandan arama yapacak ve dolayısıyla bir öncesine gelecek. Yani 148'i bulmamız gerekir. Yine burada da bir birleştirme yapıyorum. Yani kendimize yeni bir alan oluşturduk. Kullanılabilir mi bu tür teknikler? Tabii ki olabilir. Ama dediğim gibi düşey ara eleman, VLOOKUP, choose kullanımlarımıza da bakınız. Bu daha bir dinamik birleştirme yapıyoruz ama orada renk kodu var. Yani ürünün birebir aynı. Burada tarih var. Aynı tarih yok. O yüzden yapıyoruz. Şunları şöyle daraltayım. Evet, çektim. Birleşik alanım bu. Şimdi biliyorsunuz indis yapacağım. İndis çok kullandığımız bir fonksiyon. İndis kaçıncı? Ne getirilecek? Maliyet alanı, tablomuzdaki maliyet alanı bizim dönüş şeyimiz. Sabitleyelim. Sütun da olabilir. Geldim. Kaçıncı? Şöyle ilerleyeyim. Kaçıncı derken match. Ne kaçıncı? Bu kaçıncı? Nerede? O birleşik alanda. F4 diyorum. Ve artık bakın bir eşleştirme var burada. Küçük eşleştirmeyi seçiyorum. 1. Bir sütun kullandık. Biliyorsunuz indisin kaçıncı satırda kaçıncısı bir sütun olduğu için belirtmemize gerek. İsterseniz noktalı virgül 1 deyin veya demeyin. 148'i bulduk. Bir deneyelim, görelim şansımızı ne diyelim, şansa bırakmayalım şeyi. Şimdi şu sıra numarasında çok. Şimdi 17 numaralı ürün 1-2 tarihinde, dolayısıyla 10 öncesi 17'nin 3-1'de alınmış 148 liradan. Peki ben bir tane daha alayım 17'den. Herhalde bir sakınca yok. 17'den alayım. 17 burada, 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 burada. Ta 11. 9. Kaçıncı, 7. aydayız. Peki 6-7'de alınmış 102 liraya. Ben 7-6'da alayım. Yani 7-6'da sipariş edeyim. 102 geldi. Gördüğünüz gibi bana bu fiyata 7'de olmadığı için böyle bir birleşik bir öncekine bulmuş oldu. Gördüğünüz gibi o işlemi sağlamış olduk. Peki çapraz arayla yapabilir miydik? Evet, yapabilirdik. Hemen onu da yapayım sizlere. İsterseniz elle yazayım, isterseniz şeyle yazayım. Artık onları geçtik biliyorsunuz. Yani Fonksiyon kullanımında tercih sizin. İster buradan gidin. Yani temel kullananlar, yeni kullananlar buradan gidebilirler. Ama günlük hayatında yüzlerce fonksiyon yazan kişi varsa yani artık tabii taka taka da yazabilir. Ne aranacak? Birleşik alan. Nerede? Arama dizisinde aranacak. Yani bizim şurada aranacak. Sabit F4. Ne döndürülecek? Maliyet döndürülecek. Artık bulunamıyorsa bir şey yok yazalım, yok diyelim. İşte eşleştirme modumuz şuradan gidelim. Çünkü burada daha açık görünüyor. İşte elle yazmanın bazen şeyleri. Bakın tam eşleşme -1 buradaki seçeneğimiz. Evet, bu şekilde yaptık. 148, bir dakika, tam eşleştirme yanlış mı oldu? Tam eşleştirme en yakın büyük küçük öge, en yakın büyük öge. Yanlış mı yazdık? -1. 148 olmadı, tutmadı. Bakalım. Tam eşleşme en yakın büyük öge. O zaten hiç olmadı. Evet, çapraz arayı kullanamadık. Acaba, evet, özür dilerim. Hemen anladım hatamı. Hiç önemli değil. İşte sabitlemedik. Yine acele ettik. F4 dedik. Tamam. Küçük eşleşme olacak. Tabii o zaman ne oluyor? Kaydı hepsi. Yani sabitlemediğimiz için şuradaki alanlar kaydı gitti. Saçmaladı. Hiç önemli değil. Her zaman tıkır tıkır olmasın, hatalı olsun, bulalım. Bir tane daha kontrol edelim yaptığımızı, olup olmadığını. Olmayan bir ürün alayım burada. 12 var mı? 116 diye bir ürün gördüm. Ya da şurada görünenlerden alayım. 12'den tekrar sipariş ediyorum. 12'nin 9. ayda var, 7. ayda var, 5. ayda var burada mesela. 5-5'te sipariş edeyim. Ondan sonra çekelim. Formülümüzü de çekelim. Gördüğünüz gibi tabii şuralara şey getirecek. 108. Bakalım 12'nin 15'te, 12'nin 15'te, 12'nin 15'te 108 lira olduğunu şuradan görüyorum. Tamam. Yine 12'den sipariş edeyim. Bu sefer 13.5'te sipariş geçeyim.
Gördüğünüz gibi yine 108'i formülü getirdi. Her ikisinde de. Evet, görmüş olduğunuz gibi tabi diyebilirsiniz ki ben her zaman bunu böyle sıralamak durumunda mıyım? Alacağım da, kopyalayacağım da, sıralayacağım da. Hayır, bir yerde girilebilir. O girmeye devam, maliyetler bir yerde vardır, almaya devam edebilir. Sipariş ayrı bir yerde olabilir ya da siparişte maliyetlerin her girildiğinde sıralanmış bir tablosu sorgularla alınabilir. Girildikçe sıralanmışı, birleşik sıralanmışı olabilir. Yapabiliriz. Böylelikle öyle bir şey olur. Onun üzerinden, yani maliyet bir yerde girilecek. Onların bir sıralanmışı bir yerde sağlanacak. O sıralanmış üzerinden sıralanmış birleşmiş. Çok zor olmasa gerek. Dünkü örneğimizde de, yani bir önceki çözümde de bakarsanız sorgu ortamında var. Sorgularla ilgili videolarımızda da var. Alırız bir yerde sorgulayaraktan onu tekrar sıralanmış, yani birleşip tarihe göre birleşip sıralanmış ürün kodu artı tarih sıralanmış bir şey halini bulabiliriz. Anlamında siparişte zaten önemli değil onu. Bu zaten alım sırasına göre gidiyor. Yani tarihe göre ilerliyor ve bulunuyor. Umarım yararlı olmuştur. Bunlar size fikir, alternatifler varsa önerileri açığız. Elbette başka çözümler de bulunabilir. Burada amacımız çeşitli problemlere çözümler getirecek şekilde Excel'den yararlanmak, kullanmak olacaktır. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.